Evet sevgili seyirciler, sevgili dostlar, bir projenin daha sonuna geldik. Şu anda Balıkesir Dursunbey Demirciler Köyü'ndeyiz. İşte abimiz suyunu çıkardık. Burada sondajımız yüz metre. Biz e, pompamızı yetmiş metre yaptık. yirmi beşlik boruyla e, iki panel olacak. Şu anda biz geçici olarak kuyumuz burada. Görüldüğü gibi arkadaşlar kuyumuz e, aslında şu iki panel olacak. Biz hava bulutlu olduğundan dolayı şu anda deneme amaçlı yani dört panel yaptık. İkisi geçici bunların. E, kuyumuz burada yüz metre. Biz dalgıcımızı yetmiş metre yaptık dalgıcı. Şu anda güneşimiz yine bir bulutun içine girip çıkıyor, girip çıkıyor. İyi. Şu anda yirmi beşlik suyumuz. D C pompa yirmi beşlik su. Saatte bir buçuk ton su var burada arkadaşlar. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.
Sağ ol. Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Abi var mı diyecek bir şeyin?
Abi elinize sağlık. Çok güzel oldu. Çok memnun olduk.
Güzel oldu değil mi? Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. Güle güle kullan.
Sağ ol. Allah razı olsun. Aldığınız para helal olsun.
Bir dahaki amin amin. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya. Bir dahaki projelerde, videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.